Herkese merhabalar. Bugün Counter Strike Global Offensive'de daha iyi nasıl oynayabiliriz veya üst kümelere nasıl çıkabiliriz, oyunu yüksek seviyelerde nasıl oynayabiliriz, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İlk önce arkadaşlar, bu söylediğim adımlara geçmeden önce birkaç tane hazırlık aşamamız olacak. Aşamalardan birincisi mental olarak hazırlık olacak. Şimdi mental olarak hazırlıktan kastım ne? <clears throat> Şimdi arkadaşlar, eğer oyunda bir yerlere gelmek istiyorsak, yükselmek istiyorsak, daha iyi oynamak istiyorsak bunu ilk önce kafamızda belirlememiz lazım. Bunu gerçekten istiyor muyuz? Bunun hesabını yapacağız kafamızda. İşte ben oyuna yükseldikten sonra ne yapacağım oyunda? Yani devam edecek miyim, bırakacak mıyım? Yani bir işime yarayacak mı? Yani bu sonradan pişmanlık olmaması babında mental olarak oyuna hazırlanmamız çok önemli. Mental hazırlığın ardından kesinlikle iyi bir donanıma sahip olmamız gerekiyor. Donanımdan kastım iyi ve en azından bir 100 FPS'in üzerinde alan bir bilgisayar. En azından 23-24 inç bir monitör. Geniş, güzel, temiz, kaygan yüzeyli bir mousepad. Güzel bir mouse ve klavye ve kulaklıktan oluşan tam bir donanımdan bahsediyorum. O YouTube'da gördüğünüz bazı YouTuber'lar veya Faceit'te oynayan 10 level oyuncular, onun haricinde gördüğünüz matchmaking'de global Supreme Rank'ta oyuncular. Bunların hepsi arkadaşlar güzel ekipmanlarla, yüksek FPS'lerle oynuyorlar. Yani bir yola çıkmadan önce ekipmanınızı hazırlamanız gerekiyor. Yani ne kadar yetenekli olursanız olun, ekipmanınız kötü olduktan sonra gerçekten bir yere kadar ilerleyebiliyorsunuz. Bu tecrübeyle sabit. Ben de eskiden kötü bir sistemle oynuyordum. Artık yeni sistemimle çok daha rahat oynuyorum. Hani bu adımları uyguladıktan sonra yapabiliyorsanız o zaman işte bir sonraki adıma da geçebiliriz. Bu adımlardan <clears throat> başka bir tanesi ise bilgisayarınızda yapacağınız ayarlar arkadaşlar. Ya bununla alakalı ben uzun uzadıya video çekmek istemiyorum. Videonun açıklama veya yorum kısmına ben zaten bazı linkler bırakacağım. Bu linkler ne arkadaşlar, onları söyleyeyim. Hepimizin bildiği Annos TV, Cantu abinin çok güzel videoları var bu konularla alakalı, Counter Strike'la alakalı. Yani işte Nvidia denetim masasından tutun da işte bilgisayar hızlandırma, ya bu tarz birçok videosu var. Ben bunları açıklama linkine koyacağım. Oradan ulaşıp bilgisayarınızı daha efektif, yani daha randımanlı, performanslı kullanabilirsiniz. Bu adımları da yaptıktan sonra zaten Oyuna başlamak için çok az şeyimiz kalıyor. Yani oyun içinde de göstermek istediğim birkaç şey var sizlere. Ondan sonra oyuna başlayıp size vereceğim tiyolarla işte daha yüksek ranklarda daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Ve son olarak da şunu belirtmek istiyorum hazırlık açısından. Kesinlikle 4 tane arkadaş bulun kendinize oyun oynayabileceğiniz. Ya tabii ki daha da fazla bulabilirsiniz. Ama oyunlara asla solo girmenizi önermiyorum. Rekabetçi bir oyunda bu Rainbow Six Siege olabilir, PUBG olabilir, Rocket League olabilir, Counter Strike olabilir. Ya bunun gibi rank bazlı ve yükselme elo sistemiyle çalışan oyunlara asla solo girmenizi önermiyorum. 5 tane arkadaşınızla girerseniz, yani 5 kişi girerseniz hem daha iyi komünikasyon sağlarsınız, takım içi kimyanız uyum sağlar. Yani size sayamayacağım kadar fazla avantajı vardır 5 kişi girmenin. 5 kişi girerseniz bir kere kesinlikle hiçbir şey yapmasanız bile birkaç rank bile atlayabilirsiniz. Onu size söyleyebilirim. Bunları söyledikten sonra oyun içine geçelim. Oyun içinde de size birkaç şeyden bahsedeceğim. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içine geldik. Size bahsetmek istediğim şeylerden önce bildirimlerden bahsetmek istiyorum en başta. Shift Tab yaptığınızda buradan ayarlar kısmına gelin. Ya bu çok önemli bir şey çünkü maçın ortasındayken veya clutch pozisyonundayken, yani 1 vs 1, 1 vs 2 kaldığınız durumlarda ya buradan size gelecek bildirimler dikkatinizi dağıtacak. Belki de hata yapıp roundu kaybetmenize sebep olacaktır. Buradan sizinki Türkçe olabilir veya İngilizce bildirimler kısmına geliyorsunuz veya notifications. Buradan arkadaşlar ya bu benim kendi tabii önerim. Ya bu şekil yapmanızı öneriyorum. Yani sadece direkt mesaj geldiğinde sesli bir bildirim gelsin. Onun haricinde hiçbir şekilde bana buradan mesaj attığında birisi şuradan bir kutucuk inmesin istiyorum. Ama hani mesajın geldiğini de en azından ses geldiğinde anlayabiliyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu mutlaka böyle yapın. Ondan sonra oyun içine geçeceğiz. Şimdi oyun içine geçmeden de önce arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Counter Strike en fazla kill'in alındığı oyun, oyunun kazandığı takım değildir. Yani round'u kazandığınız zaman oyunu kazanırsınız. Yani siz 30-35 vurun, isterseniz 40-50 vurun, fark etmez. Round'u kazanamadığınız sürece siz bir aldığınız kill'lerin bir kıymeti olmayacaktır. Ya bu yüzden arkadaşlar kill almak için oynamayın. Tamamen takım arkadaşlarınızı rahatlatacak. Yani takım arkadaşlarınıza güven verecek, pozisyon tutacak şekilde oynamanızı öneriyorum. Yani flash atayım, çıkayım, adam vurayım. Ya bu bir yere kadar işler. Yani matchmaking'de bile kartal seviyesine kadar belki Supreme'e kadar işe yarar yani. Bu sonrasında kimseye yediremezsiniz bunları. Ya o yüzden arkadaşlar şu kill mantığını kafamızdan çıkarın. Yani bir Türklerde bir kill, yani o scoreboard'da 30 yazsın olayı var. Halbuki çok yanlış. Yani atacağınız bir flash, atacağınız bir smoke, alacağınız belki bir kill veya vereceğiniz hasar veya vereceğiniz bir info takımınıza roundu kazandıracaktır. Yani insanlar scoreboard'a bastığında belki sonuncu olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir attığınız bir flash'la oyunu kazandırırsınız. Karşı takımı eko durumuna düşürürsünüz. Yani bu tarz şeyleri kafanızda yer edindikten sonra oynamanız gerçekten size çok şey fark ettirecektir. Ya bunları bilerek oynayın arkadaşlar. İkincisi ekipman seçimi olacak. Burada envanterinizde arkadaşlar işte buradan loadout'a bastıktan sonra burada M4A4'ü mü kullanabiliyorsunuz? Yoksa A1S'i mi kullanabiliyorsunuz? Yani bunlara da karar vermeniz gerekiyor sizin. Bunlara nasıl karar vereceksiniz? Bunlara da arkadaşlar atölye haritalarından karar vermeniz gerekiyor. Şimdi ben size bunların da detaylı açıklamasını yaparım. Burada arkadaşlar Recoil Master Spray Control diye bir, yani spray diye bir map var. Burada bütün silahların arkadaşlar, hatta bir yandan da açalım. Bütün silahların spray pattern dediği, yani spray'i mouse'u aşağı mı çekmem gerekiyor, sağa mı götürmem gerekiyor? Hani ne yapmanız gerektiğini gösteren bir harita. Yani burada hangi silahı kullanıp kullanmayacağınıza karar verebilirsiniz. Veyahut eksik olduğunuzu düşündüğünüz bir silahın spreyini gelip burada geliştirebilirsiniz. Yani bu çok kullanımı aşırı kolay. İşte burada bazı ayarları var. İşte mesela hedefi daha uzağa götürebiliyorsunuz, daha yakına çekebiliyorsunuz falan. Bunlar çok mühim değil. Ya mesela burada görüyorsunuz şu an AK'nin spreyini gösteriyor. Buradan M4'e bastığımda tak M4'ün spreyine değişti. Veya ne bileyim SC'ninkini göstermiyor tabii. Mesela FAMAS'a bastım, FAMAS'ınkini gösterdi gibi. Yani burada gelip burada sprey çalışmanız sizin için çok önemli. Burada hem silahların spreylerini öğrenmiş oluyorsunuz. Hem de hani hangi silahı daha rahat kullanacağınızı anlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu haritayı kesinlikle öneririm. Yani bu haritadan sonra daha göstereceğim birkaç harita daha var elbette. Diğer haritalara gelecek olursak arkadaşlar, Aimbot zaten çok bilinen bir harita. Yani burada aklınıza gelebilecek her türlü antrenmanı yapabilirsiniz. AWP'den tutun sprey antrenmanlarına, one tap antrenmanlarına, burst antrenmanlarına, movement hareketlerinden bile tutun her şeyine kadar çalışabilirsiniz burada. Ama size onlardan ziyade göstermek istediğim bir şey var. Bu da sensitivity ayarı. Yani bu da oyun içi hassasiyetiniz oluyor. Ya bu ne işinize yarayacak? Yani mouse'u çevirdiğinizde mouse'un ne kadar gittiğine karar veren bir ayardır bu. İnsanlar bunu nasıl ayarlayacağını genelde bilmiyorlar, neye göre ayarlayacağını. NIP'de oynayan Rez isimli oyuncudan anladığım kadarıyla arkadaşlar, Crosshair'inizi şu an mesela hareket etmeyen bir botun kafasına tuttunuz. Sağa sola hareket ederken bu crosshair'ı bu adamın kafasında tutabiliyorsanız crosshair'iniz sizin için ideal bir crosshair'dir. Ama yani sensiniz yüksektir. İşte şöyle ayarlayamıyorsunuzdur kafasını. Ya o zaman o crosshair'de işte ayarınızı arttırıp veya düşürmeniz gerekiyor. Buradan en iyi crosshair ayarınızı seçebilirsiniz bu şekilde. Crosshair ayarınız değil de sensitivity ayarınızı. Bir sonraki adımda arkadaşlar zaten CFG ayarlamak amaçlı olacak. Yani view model'ınız, crosshair'iniz, gördüğünüz gibi burada benim işte can ve armor barım mavi renkli. İşte bundan tutun birçok şeye kadar radar genişliği, hareket etmesi falan filan. Onlara göz gezdireceğiz az sonra da. Evet, şu an Crash Z'nin oluşturduğu Crosshair Z adlı map'teyiz arkadaşlar. Burada istediğiniz crosshair'ı oluşturabilirsiniz. Yani neden bu map'i açtım? Başka bir map daha göstereceğim. Ya burada crosshair'inizi oluşturmak çok daha kolay. Burada işte sabit veya ne bileyim siz ateş ettikçe hareket eden tarzı bir dünya crosshair var. İşte buradan büyüklüğünü, kalınlığını, işte crosshair'ın açıklığını, işte dışındaki görünürlüğünü falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Burada rengi de dahil. Bunları ayarladıktan sonra da işte burada gelip deneyebilirsiniz. Cross'u sevdiyseniz. Bu cross'u sevdiyseniz nasıl kaydedeceksiniz? Yani onun birkaç yolu var. Ya zaten siz burada değişiklik yaptığınızda arkadaşlar bunun gittiği CFG dosyasını size az sonra göstereceğim. Bir de buraya bir komut yazmanız gerekiyor. O komutu da hemen şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, konsolu açıp şu kodu buraya yazdığınız zaman enterladıktan sonra bakın condump 004.txt isimli bir klasör oluşturmuş. Şimdi bunu hemen size göstereyim. Bilgisayara giriyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu dosyaya girmeniz gerekiyor. Steam Apps, Common, CSGO dedikten sonra CSGO'da burada o dediğim dosyayı arayacaksınız ve buldum. Burada. Şu an crosshair'iniz, şu an mevcut olan ayarladığınız crosshair'ın bütün ayarları burada arkadaşlar. Buradan açıklamaları da yanında yazıyor zaten. Bu şekilde bulabilirsiniz. Hazır alt taba gelmişken size bir şey daha göstermek istiyorum. Tekrardan bilgisayarıma geliyorsunuz arkadaşlar. İkinci yolunu göstereceğim size bu crosshair'ı öğrenmenin. Tekrardan oyunun kurulu olduğu Steam diskine giriyorsunuz. Ama burada Steam Apps'e girmeden User Data'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada birden fazla seçenek var. Bunlar ne anlama geliyor? Arkadaşınızın Steam hesabına girdiyseniz, atıyorum bu benim Steam hesabım, bu da arkadaşımın Steam hesabı. Ya bu onun numarasıdır, bu sizin numaranızdır. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Geliyorsunuz buradan arkadaşlar. Profiline tıklıyorsunuz. Envantere tıklıyorsunuz.
Trade Offers desek. Ha evet. Trade Offers'tan bana kimler gönderebilir? Şurada gördüğünüz numara, şu numara sizin Steam'inize ait olandır. Buraya gelip baktığımda da bu benimki. Buna tıklıyorsunuz. Ardından 730 numaralı klasöre giriyorsunuz. Lokale giriyorsunuz. CFG'de. Şimdi arkadaşlar burada iki tane önemli şey var. Config CFG ve Video TXT. Bu iki dosyayı kopyalamanızı ve mail olarak kendinize atmanızı öneririm. Bu iki dosyayı herhangi bir bilgisayara attığınız zaman ve aktive ettiğiniz zaman oyun içi ayarlarınızın %100'ü, yani şu an evinizde ne oynuyorsanız internet kafeye gidip attığınızda aynı şekilde internet kafede de oynamaya devam edebilirsiniz. Burada video ayarlarınız vardır. Burada da CFG ayarlarınız vardır. Burada gördüğünüz gibi işte A ile yürüyorsunuz, sol tıkla ateş ediyorsunuz, space'e zıplıyorsunuzdan tutun bütün ayarlarınız burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve siz oyun içinde bir değişiklik yaptığınız an burada tekrar değişecektir. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Onun haricinde size yapmanızı önerdiğim bir şey de şu iki komut olacak arkadaşlar. A ve D komutları. Yani şu iki komutu yine açıklamalar kısmına bırakırım ben. Bunları alıp CFG'nize eklediğiniz zaman ya da oyun içinde yazdığınız zaman fark etmez. Olay ne biliyor musunuz? Şimdi siz sıkıyorsunuz. Her yer kan oluyor. İşte mermi izi oluyor. Ben A'ya bastığım an mesela o mermi izi kayboluyor. D'ye bastığım zaman mermi izi kayboluyor. Mesela bazı oyuncular shift'e falan atar bu şeyleri, komutları. Ama oyun içi shift'i çok kullanmazsınız A ve D kadar. Siz her A'ya D'ye bastığınızda kanlar silinecektir. Ya bu da oyun içinde bir nebze de olsa FPS artışı sağlayacaktır size. Ve son map'imize geçelim arkadaşlar hep beraber. Son map'imizde arkadaşlar Config Generator isimli bir harita, yine Crash Z'nin yaptığı, aynı yapımcının yaptığı bir harita. Buradan arkadaşlar gelip işte jump throw, yani bastığınızda işte yükselip smoke veya flash atmanızı sağlayacak bir bind oluşturmanızdan tutun da işte crosshair'ınıza, view model'ınıza, işte radarınıza, her şeyinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Bunları ayarladıktan sonra zaten o gösterdiğim CFG'de otomatik olarak kaydolacaktır. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Veya buradan pro oyuncuların configlerine bakıp işte buradan haritaları seçip atıyorum train'de deneyebilirsiniz yani bunların hepsini. Bu da böyle güzel bir map. Hani bu config oluşturmanız için bu haritaları kesinlikle öneriyorum size. Ya bunları denedikten sonra iyi bir kuruluma sahip olacaksınız. Yani rahat oynayacaksınız oyunu en azından. Eski ayarlarınıza nazaran.
Evet, bu config ile alakalı olayları bitirdikten sonra size antrenman yapabileceğiniz birkaç map daha göstermek istiyorum. Yprek adlı yapımcıya ait birçok map var. İşte burada Active Map Pool'daki bütün haritalar mevcut. Ya buradaki haritalara girip Prefire, Defense, Molly, Flash, Smoke antrenmanları yapabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı haritalar bunlar. Yani mesela Türk oyuncularının fazla tercih etmediği Nuke, Train gibi haritalara girip burada işte harita yüklendikten sonra göstereceğim size. Mesela burada defans diyor. Buna tıkladınız bir kere, atladınız. Size A side'da savunmanızı istiyor. İşte miniden iki tane adam geldi. İkisini vurdunuz. İşte main'den iki adam geldi. Kapıdan bir tanesi gelmiş. Sonra işte Heaven'dan gelebiliyorlar. Heaven'dakini vurdunuz. Yani bu şekilde side defansı yapmanız gerçekten çok faydalı. Hem harita bilgisi için, hem pozisyon bilgisi için, hem de aim'inizi geliştirmek için çok faydalı. Ya bunları deneyebilirsiniz. Ya burada işiniz bitti. Back yazdınız buraya. Geldiniz, prefire diyor. Atladım buraya. Buradan ne diyor? Outside'den secret'a gidiyor. Şurada aşağıda gördüğünüz beyazlıklar düşmanın olduğu yerleri gösteriyor. Ve burada genelde oyuncuların pozisyon alacağı yerleri gösteriyor. Yani genelde oyuncular işte buradan oynar, buradan oynar. Gördüğünüz gibi işte buradan oynar. Buraya pusmuş olabilir bir tanesi. Ondan sonra mesela Secret'tan çıkıyor bir tanesi merdivenlerin oradan. Bunları vurdukça arkadaşlar hani oyuna girdiğinizde de mesela rekabetçi maça otomatik olarak buralara aim koyduğunuzu fark edeceksiniz ve genelde buralarda adam oluyor yani. İşte bunu vurdunuz, onu vurdunuz, Heaven'daki adamı vurdunuz tarzı. İşte bu şekil bunlara da çalışabilirsiniz. Yani bunu çok tavsiye etmiyorum. Bazıları güzel, bazıları değil. Ama yine de yapın. Mesela smoke practice'i diyor. Geldiniz buraya. İşte attınız smoke falan. Bu işte garajı kapatıyormuş. Bu tarz hani smoke, flash, molly şeyleri de var. Onlara da girip çalışabilirsiniz. Yani böyle güzel map'ler de, bunların da linklerini açıklamaya bırakacağım. Size göstermek istediğim son map ise arkadaşlar Fast Aim Reflex adlı bir map. Dediğim gibi bunların hepsinin linkini açıklamaya bırakacağım. Ha, bunun olayı inanılmaz güzel. Buralardan her yerden bot geliyor. Yani dönüp dönüp buradaki botları vurabilirsiniz. Çok faydalı olacak. Hem aim'iniz için, işte hem şeyinize, hassasiyetinize alışmanız için. İşte döndünüz, tak buradakini döndünüz, vurdunuz. Ondan sonra yani bu şekilde de burada girip 1000 tane bot vurabilirsiniz. Aynı şekilde aimbots'ta 1000 tane bot vurabilirsiniz. Mesela give weapon AK-47 yazdım. AK'yi verdi. Ya mesela sadece bunları vurmadınız. Bunu vurdun. Geldin burada duvara sprey at. Ondan sonra çevirdin. Ondan sonra buna sprey at. Buna one tap dene. Buna burst at. Ya bu şekilde çalışabilirsiniz buralarda. Bu çok faydalı. Ya burada AWP bile oynayabilirsiniz yani. Sağa sola dönmeniz için. Sprey transferleri yapın. İşte yapın yani, böyle kendinize bir program oluşturun.
Yani bunları yaptıktan sonra gerçekten gelişimi siz de göreceksiniz. Hani dilim döndüğünce zaten ben de anlatmaya çalıştım. Ya zaten çoğu pro oyuncular da bu şekilde çalışıyor. Hani takımca antrenmanlar hariç bireysel antrenmanlarda bunları yapıyorlar yani farklı bir şey yapmıyorlar. Ya onun haricinde eklemedik istediğim çok da bir şey kalmadı. Toparlamak gerekirse işte o maplerin hepsini günlük olarak çalışmanızı öneririm. Yani burada botları vurmanızı günlük olarak öneririm. Ya zaten şu dediklerimi bir ay yapsanız ya emin olun ya belki de global bile olursunuz yani abartmayayım ama yani bir ay içinde gerçekten Terminator yapar yani bu maplerde çalışmak sizi. Hem aim'inizi hem oyun bilginizi, pozisyon bilginizi. Ya biraz da dediğim gibi mental olarak kendinizi hazırlamanız lazım. Onlar da önemli. Hani aç gözlü olmamanız lazım. Düşünerek oynamanız lazım. Yani o adam ne yapmış olabilir? Şuraya mı gider? Buraya bomba mı atar? Takım arkadaşım nerede? Radar kontrolü falan. Hani bunlar çok önemli. Ya onun haricinde bütün linkleri de dediğim gibi açıklamaya koyacağım. Özellikle Annos TV'nin yayınladığı videoları izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. O şekilde bilgisayarınızı mevcudundan daha da hızlı kullanabilirsiniz. Evet, bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Bilmediğiniz bir şeyleri öğretebilmişimdir. Soru olursa, evet bıçağı değdik orada. Soru olursa yorum kısmına yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin. İstediğiniz bir şey olursa da tekrardan yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Umarım işinize yaramıştır dediğim gibi. Hepinize oyununuzda bol şans diliyorum.